Şimdi ilk söz Saadet Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Mustafa Kaya'ya ait. Buyurun Sayın Kaya.
Sayın Başkanım, saygıdeğer milletvekilleri, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin UNIFIL'in görev süresinin uzatılması yönündeki Cumhurbaşkanlığı tezkeresiyle alakalı grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Öncelikle genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, aslında bugün içinde bulunduğumuz Filistin-İsrail meselesinin gündemi, şimdi tartışmaya başlayacağımız UNIFIL'in, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Lübnan'da konuşlandırılmasından farklı değil. Aslında iç içe geçmiş bir gündemi konuşuyoruz. Yani bugün Lübnan'da B M Barış Gücü neden orada bulunuyor sorusunun cevabı da yine Filistin-İsrail meselesinde gizli. Yani bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail'in o bölgede sınırları değiştirme çabalarıyla beraber ortaya çıkan görüntü, bugün Lübnan'da Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün bulunmasının ana sebebidir. Yani bizim Osmanlı İmparatorluğu'nun tarih sahnesinden çekilip Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kurulmasının ardından Fransa'nın özellikle Lübnan'da devam eden gücünü tahkim etmek adına yaptığı adımlar belki bugün üzerinde konuşulması gereken ana konular içindedir. Bugün Lübnan'da istikrar yoksa, bugün Lübnan hala mezhep savaşlarıyla birbirine girmiş durumdaysa ve bugün hala Lübnan geleceğine güvenle bakamıyorsa bu Fransa'nın yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi altıda o bölgede dayattığı anayasanın sebebidir. O anayasa aslında daha sonraları Büyük Orta Doğu Projesi'nin de bir başlığı olan mezhepler arasındaki ayrışmanın özellikle kurgulandığı, Fransa'nın bir anlamda kendisinden sonra o bölgeyi yönetmek adına bunu kurguladığı bir modeldir. Şöyle ki mezhep merkezli bu anlayışın aslında neye mal olduğunu ifade etmek adına şu vereceğim örnekler, şu vereceğim gerçekler belki daha açıklayıcı olabilir. Bugün Lübnan'da Cumhurbaşkanı Maruni Hristiyan, Başbakan Sünni, Meclis Başkanı Şii. Toplum içerisinde bu kimliklerden nüfus azalsa da eksilse de fark etmiyor. Sürekli Fransa bu kurduğu anayasa çerçevesinde Lübnan'da etkili olmaya çalışıyor. Biliyorsunuz Beyrut'ta bir patlama oldu. O patlama çok korkunç bir patlamaydı. Hemen ardından Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Lübnan'a geçti ve Lübnan'a sanki bütün bu sorunların sebebi kendileri değilmiş gibi sonrasında Lübnan'ın siyasi istikrarsızlığına çözüm bulacaklarını iddia etti. Saygıdeğer milletvekilleri, biraz önce ifade ettiğim gibi bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in Lübnan sınırında yapmaya çalıştığı değişimin yanıtı olarak UNIFIL şu anda orada ve bu da bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında on dokuz Mart yetmiş sekizde B M karar aldı ve Türkiye burada bir güç bulunduruyor. Bu sadece yani Fransa'nın Lübnan'da uyguladığı değil, aslında küresel güçlerin Irak'ta yapmaya çalıştığı, bin dokuz yüz doksan beşte Bosna'da yapmaya çalıştıklarının bir benzeri. Onlar bize baktıklarında sadece mezheplerimiz üzerinden, kimliklerimiz üzerinden bizleri nasıl ayrıştıracaklarına dair bir hesabın, bir planın içerisindeler. Irak'ta da bunu gördük. Cumhurbaşkanı Kürt olacak, Başbakan Şii olacak, Meclis Başkanı Sünni olacak gibi toplumların kendi aralarındaki iletişim kanallarının tamamen ortadan kalktığı, toplumların birbirine nefretle baktığı sistemleri maalesef kurmaya çalışıyorlar. Ayrıca bin dokuz yüz doksan beş yılında Dayton Barış Antlaşması ile beraber bugün Bosna Hersek'te bıçak sırtı devam eden barışın da ana müsebbibi yine küresel güçler. Onlar orada Boşnak, Hırvat, Sırp diye ayrım yaparken üç tane Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanı Konseyi üyesi var ve onlara sekiz aylık görev süresi, süreleri biçerek aslında bir anlamda siz burada istikrarsız bir şekilde yaşamaya devam edin şeklinde bir anlayışı hakim kılmaya çalışıyorlar. Saygıdeğer milletvekilleri, bilindiği üzere siyasi krizlere, birçok çatışmalara ve büyük göçlere tanıklık eden seksen yedi kilometrelik Lübnan-İsrail sınırı dünyanın en kırılgan sınırlarından birisi olarak kabul edilir. Kara sınırının yanı sıra Lübnan ve İsrail arasındaki deniz sınırı da bir o kadar hassas noktadır. Silahlı kuvvetlerimizin B M Barış Gücü'nün ilk ve tek deniz kuvveti olan deniz görev gücü kapsamında burada görev yapmaktadır. Mavi hat olarak bilinen Lübnan-İsrail sınırı hem Türkiye hem Lübnan hem de bölgemiz için önemli stratejik bir değere sahiptir. Bu nedenle, bu nedenle şunun altını çizmek istiyorum. Filistin ve İsrail arasındaki çatışmalar, İsrail'in çatışmayı bölgeye yaymak istediği Lübnan-İsrail sınırını daha da hassas hale getirmektedir. Yine bilindiği gibi İsrail'in Mescid-i Aksa'ya aralıksız saldırıları ardından Filistinli grupların bu saldırılara yanıt olarak Aksa Tufanı operasyonunu başlatması Orta Doğu'da olayların seyrini şu anda çok tehlikeli bir noktaya getirmiş durumdadır.
Gazze ve civarında başlayan çatışmalar maalesef bu bölgeye sıçrayabilir ve şu anda o bölgede hareketlilik herkesin gözlerinden kaçmamaktadır. Son dört gün içerisinde Lübnan'ın güney sınırında Hizbullah ve İsrail askerlerinin yanı sıra Suriye'de de İsrail ve Suriye ordusu arasında işgal altındaki Golan Tepeleri bölgesinde çatışmalar devam etmektedir. Golan Tepeleri demişken Trump'ın bir önceki Amerika Birleşik Devletleri Devlet Başkanı Trump'ın şey, yani çok böyle rahat bir şekilde uluslararası hukuku hiçe sayan, hiçbir şekilde dengeleri vesaire bölgesel gerçekleri içermeyen açıklamasıyla beraber Golan Tepelerini İsrail'e verdim açıklaması maalesef Türkiye tarafından da hak ettiği karşılığı bulmamıştır. İsrail çatışmaları Lübnan ve Suriye'de yayarak Amerika Birleşik Devletleri'nin diğer batılı müttefiklerin daha da fazla desteğini almaya çalışmaktadır. Diğer yandan İsrail daha fazla sorunla karşılaştığı algısını yerleştirerek sivil katliamların üzerini kapatmaya çalışmaktadır. Ayrıca Doğu Akdeniz'de deniz gücü yığınağı yapan A B D kendisi de Orta Doğu'ya tam olarak yerleşmek istemektedir. Amerika müttefiki İsrail üzerinden Doğu Akdeniz'de, Lübnan ve Suriye kıyılarında kendi küresel gücünü tahkim etmenin hesaplarını yapmaktadır. Şunu çok açık bir şekilde görüyoruz. bin dokuz yüz doksan bir yılı, iki bin üç yılı ve son yaşanan Arap Baharı süreciyle beraber bölgede bir kuşatma harekatı vardır. Bir önceki konuşmamda yine genel kurula hitap ederken ifade etmeye çalışmıştım. NATO şu anda doğu sınırını Yunanistan olarak belirleyerek bir anlamda bölgede Rusya'yı çevreleme adı altında Türkiye'yi de tehdit eden, Türkiye'nin Akdeniz'deki çıkarlarını da tehdit eden bir anlayışı maalesef hakim kılmaya çalışmaktadır. Saygıdeğer milletvekilleri, Sayın Başkanım, Türkiye'nin en önemli gücünün yumuşak güç olduğunu herkes bilir. Yumuşak güçten kastım şudur. Türkiye'nin herhangi bir coğrafyasında, herhangi bir ilinde üç yüz altmış derece etrafınızda dönün, her döndüğünüz yere bir selam verin, her selam verdiğiniz yerden kalbi selimle sizin selamınızı alacak insanlar bulabilirsiniz. Bu Türkiye'nin gücüdür. Bu Türkiye'nin en önemli yumuşak gücüdür. Ama gel gör ki Beyrut patlaması gerçekleştiğinde bir önceki Dışişleri Bakanı Sayın Çavuşoğlu oraya gittiğinde Lübnan'da ve dünyanın neresinde olursa olsun vatandaşlarımızın, soydaşlarımızın, Türkmenlerin sonuna kadar yanındayız açıklamasını yaptıktan sonra onlara Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını vermeye hazırız gibi bir açıklama yapmıştı. Ben bu açıklamayı talihsiz buldum. Niçin? Güçlü devlet, Kendisine gönül bağıyla bağlı olan insanları bulundukları coğrafyalarda yaşatabilen devlettir. Bütün insanları alıp getirip, bütün Türkiye ile alakalı o insanları alıp getirip burada yaşatmak tabii ki mümkün ama sizin sinir uçlarınızın ulaştığı noktalar sizi tarif eder. Eğer bugün Balkanlarda, Orta Doğu'da size yakın olduğunu bildiğiniz insanların varlığı size güç veriyorsa bunun sebebi işte bu yumuşak gücün sebebidir. Ben bunu yadırgadığımı buradan ifade etmek istiyorum. Bu ilk bakışta olumlu gibi görünebilir. İlk bakışta Türkiye sahip çıkıyor gibi görünebilir. Ama maalesef bunu anlayabilmek, bunu bu bak açıdan bakıldığında doğru yorumlamak mümkün değildir. Saygıdeğer milletvekilleri, Sayın Başkanım, şu anda biraz önce Lübnan krizi, Lübnan'a, Lübnan tezkeresinin aslında gündemle alakalı olduğunu ifade etmeye çalışmıştım. Filistin mevzusuyla ilgili de bazı konuları dikkatlerinizi arz etmek istiyorum. Şu anda Filistin topraklarında insani bir dram yaşanıyor. Kendisini dünyanın sahibi zanneden İsrail, işgalci İsrail, Gazze'yi tamamen yok etmek üzere harekete geçmiş durumda. Sayın milletvekilleri, şu bir gerçeği ifade etmede, etmeden geçemeyeceğim. Sosyal medyada görüyorum bazen ve bunu gerçekten üzülüyorum. Tarihin bilinmediğini, gerçeklerin bilinmediğini, aslında bizim o coğrafyalarla olan ilişkimizin tamamen koparılmak üzere kurgulandığını hissediyorum ve bundan dolayı da endişeleniyorum. Niçin? bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail ilan edilirken Türkiye'deki şehir efsanesine göre Tür-, e, oradaki Araplar kendi topraklarını Yahudilere, Filistinliler kendi topraklarını Yahudilere sattıkları için başlarına bunlar geldi gibi bir iddialar var. Bu tarihi bir yanılgıdır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail devleti ilan edilirken oradaki Yahudi topraklarının oranı toplamda yüzde altı nokta ikidir. Dört tane harita gösterilir. Bu dört tane haritada İsrail'in işgalle beraber genişlediği bütün coğrafya görülür. Bu haritalar da aslında bunu teyit eder. Böyle bir algı üzerinden o topraklara bakmak ve böylesine madem ettiniz, topraklarınızı sattınız, ne haliniz varsa görün şeklindeki bir algı doğru bir algı değildir. Bu Türkiye'nin o bölgeyle olan iletişimine zarar verir. Yanlış bir bilgi üzerine fikir inşa etmek anlamına gelir ki bunu kabul etmek doğru olmaz. Bunu ifade etmek istiyorum. Kanlı bir ideoloji olan Siyonizm, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Avusturya Yahudisi olan Theodor Herzl tarafından kurulduğu günden bu yana Filistin'i işgal etmek için uğraştı, çabaladı. İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği sonuçlarla birlikte Yahudi toplumunun orada yaşadığı İşkence, baskı, soykırım, zulüm adına ne derseniz deyin ve neticesinde o coğrafyada sanki binlerce yıldan beri yaşıyorlarmış gibi ve arz-ı mevut denilen vaat edilmiş topraklar üzerinde kurgulanan böylesine bir devlet anlayışı bugünkü sorunların temelidir. Kudüs dünya barışının kilit taşıdır. Kudüs'teki barış inşa olmadığı müddetçe bütün dinlerin, Mescid-i Aksa'nın özgür bir şekilde hayatına devam edemediği müddetçe, Kudüs'te barış olmadığı müddetçe dünya barışı, bölgesel barış, Orta Doğu'da barış inşa edilemeyecektir. O yüzden Kudüs'te mutlaka barışın ve adaletin hakim olması gerekir. Suni bir şekilde kurulan bin dokuz yüz kırk yedideki İsrail kurulur kurulmaz. Bugün eğer Ürdün'de göçmenler varsa, bölgede farklı ülkelerde göçmenler varsa bunun sebebi budur. Ve o kurulma neticesinde nüfus hareketliliğiyle birlikte bölgeyi tamamen tahkim etmeye çalışan bir İsrail ve tam anlamıyla kağıt üzerinde elindeki cetvelle, işgalle, baskıyla, zulümle kendi topraklarını genişletmeye çalışan bir İsrail vardır. Saygıdeğer milletvekilleri, bir gerçeği de ifade etmek istiyorum. Bugün B M kayıtlarında bile sınırları belli olmayan bir tane devlet vardır. O da İsrail'dir. Sınırı belli değildir. Çünkü sınırını sürekli genişletiyor ve B M'nin hiçbir kararını dikkate almıyor. B M hakkında kınama kararı alıyor, tanımıyor. Hiçbir gücü, hiçbir üzerindeki gücü tanımıyor. Dünyadaki diğer insanları ikinci sınıf, kendisini birinci sınıf gören bir Siyonist anlayış var. Bu Siyonist anlayış dünyada sadece Müslümanların değil, bütün insanlığın düşmanıdır. Hangi etnik kimlikten olursa olsun, hangi mezhepten olursa olsun, hangi dinden olursa olsun, dini, dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun, bütün insanlığın aslında baş düşmanı Siyonist ideolojidir. Siyonist ideolojiye karşı olmak Yahudi karşıtlığı değildir. Biz hiçbir zaman antisemitist bir anlayışla hareket etmedik. Bizi illa bir tarif etmek istiyorsanız biz antisemitist değil, antisiyonist olarak tarif edilmek isteriz. Çünkü biz insanların etnik kimliklerinin, doğuştan gelen Allah tarafından verilen etnik kimliklerin onlar üzerinde bir ayet olduğuna inanırız. Ona göre hareket ederiz. Biz kurulduğumuz günden beri, bin dokuz yüz altmış dokuz yılından beri anti-siyonist bir hareket olarak insanlığın baş düşmanı Siyonizme karşı veren bir mücadele, bir mücadele veren hareket olarak anılmak istiyor. Buna göre hareket etmek istiyoruz. Saygıdeğer milletvekilleri, bazı gerçekleri de hatırlatmak istiyorum. B M nezdinde biraz önce ifade ettiğim gibi B M nezdinde bile sınırları belli olmayan, çünkü sürekli işgal ettiği toprakları genişleten bir İsrail var.
Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa'ya saldırıp ibadet yapmalarını engelleyerek kutsalları hiçe sayan, orayı postallarıyla kirleten bir ibadethanenin nezaketine olması gereken saygıyı göstermeyen bir İsrail var. Kudüs gibi dünya barışının kilit taşı olan kadim bir şehre, kültürlere, medeniyetlere beşiklik yapmış bir şehre, sadece İslam dünyasının değil, bütün dünyanın ortak değeri olan bir şehre saldıran ve o saldırı neticesinde Kudüs'ü alt üst eden bir İsrail var. Ve düşünün, lütfen empati yapınız. Binlerce yıldır atalarının, dedelerinin yaşadıkları evlere, burası senin binlerce yıldır yaşadığın evin var ya, aslında beş bin yıl önce, dört bin yıl önce benim dedeme aitti diyerek gelip o evleri elinden alarak oralara Yahudi yerleşimcileri yerleştiren bir İsrail var. Hukuk tanımaz, uluslararası hukuka göre uluslararası hukukun hiçbir boyutunu tanımayan ben merkezci, bencil ve bu noktada kendisini her şeyin merkezine koyan bir İsrail var. Bayram demeden, kandil demeden, her kutsal günü seçerek Gazze'ye bomba yağdıran, on yedi yıldır orayı açık hava cezaevine çeviren, en basit ihtiyacın bile karşılanmasına tahammül edemeyen, oraya ambargo ve abluka uygulamayı normalleştirmeye çalışan Filistin halkının iradesini yok sayan bir İsrail var. İşgal edilmiş topraklarda yaşlı demeden, kadın, çoluk, çocuk demeden herkese terörist yaftası vurarak insanları sokak ortasında katledip bunu da neredeyse ibadet aşkıyla yapan, tırnak içinde söylüyorum, bir İsrail var. Bütün bunların karşısında saygıdeğer milletvekilleri, katledilen, baskı, şiddet, zulüm altında direnen, en basit, çok basit temel insan haklarından bile mahrum olan, şöyle bir hayal ediniz. Bir hastanız var. Bu hastanızla hastaneye gitmek durumundasınız. Batı Şeria'dasınız, Ramallah'tasınız. Ambulans hastanızı koydunuz. Şurada bir checkpoint var. Hop, oradan geçerken size diyorlar ki ben buradan geçip üç yüz metrelerdeki hastaneye gideceğim diye bir talebiniz var. Size diyorlar ki buradan geçemezsin, yirmi kilometrelik, otuz kilometrelik yolu dolaşıp öyle oraya geleceksin. En basit bir hastane mevzusunda bile gözlerini karartmış bir İsrail'in olduğu yerde bir asra yaklaşan süreçte yurtlarından edilen, yaşam hakları elinden alınan mazlum Filistin halkı var. Değerli milletvekilleri, Sayın Başkanım, biz Milli Görüş Hareketi olarak, Saadet Partisi olarak, Gelecek Partisi olarak bizim yerimiz dün de bugün de dost ve kardeş Filistin halkının yanıydı, yarın da öyle olmaya devam edecek. Son olarak sözlerimi toparlarken şunları ifade etmek istiyorum.
Türkiye'nin bir an önce askeri bir operasyona girişmesi falan böyle bir niyetle söylemiyorum. Ama bu meclis, bu yüce meclis bin dokuz yüz doksan yedi yılında El Halil'e askeri asker gönderme kararını aldı. O zaman Başbakan, elli dördüncü hükümetin Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan'dı. Bu meclis ona o yetkiyi verdi. İşte karar metni de burada. Dolayısıyla bunu örnek verirken şunu kastediyorum aslında. Türkiye'nin o bölgede olup bitenlere, oralarda olup bitenlere kayıtsız kalması gibi bir şey söz konusu olamaz. Ben bir kere daha Filistinli kardeşlerimize, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Barışın, huzurun, sükunetin bir an önce orada inşa edilebilmesi için Türkiye'nin üzerine düşen bütün çabayı azami şekilde yerine getirmesi dileklerimi ifade ediyorum. Genel Kurulu Sayın Başkanı saygıyla selamlıyorum.